Bugün sizlerle Real Football oyunumuzu oynayacağız. Bu oyun dünyada şu anda en az bayağı bir kişi oynuyor. İzlenir mi bilmiyorum ama ben iyi izlenir diye biliyorum. En az 10 like almak istiyorum. Evet, oyunumuzun adı Real Football. Evet. Bu oyunu çok sevdim ben arkadaşlar. Çevrim çoğunluğu. Bunu okumaktan herhangi bir fayda geldiğini bilmiyorum. Şu oynuyorum. Evet. Görev gelmiş bize. Sıradaki maça girmek. Her neyse, sıradaki maça girelim o zaman biz. Gir otokadro, aksiyon modu, skor modu mu, aksiyon modu yapalım biz. Bunu 3 mod. Sezon maçında zorluk çekebilirsek ben hemen dostluk maçına girmeyi de tavsiye ederim arkadaşlar. Sezon maçında şimdi birinci olursak iyi olur diye düşünüyorum. Skor modunda takımda daha güçlü oldu. Evet. Skor modunda değiliz biz. Adım trb.vak. Bu benim şeyim. 9 kilometre şey yapıyorum rüzgarlı. Evet arkadaşlar, ben Galatasaraylı olduğum için bu benim kadrom. Birazcık kötü bir kadro oldu. Kadromu düzenlemek isterdim gerçi. Evet arkadaşlar. Birazcık top çalmak gerekecek sanırım. Şöyle şut çektik. Korner olmazsa iyi olur. Hop. Prese basalım şuradan. Adam zaten birazcık kötü oynuyor. O Mondes kalecisi çok iyiymiş. Yani benim kalecimden iyi olduğu kesindir. Top çalalım. Şuradan iyi bir şut çekebiliriz. Ve gol. Evet, 1-0. Golüm şöyle arkadaşlar. Hızlandırılmış modda izleyelim. Evet arkadaşlar. Böyle gerçekleşti. Şuradan aldım ve şut. Evet. Şimdi aynı adamla oynuyorum. Prese basınca arkadaşlar kendisi hareket ediyor ama uzun sürede prese bastığınızda da şey oluyor. Evet arkadaşlar, ikinci golümü attım şu anda trb.vak olarak kısaltılmışım TRB. ARF ile oynuyorum ben şimdi. Rakip şöyle ara pas verelim. Çünkü aynı adamla birkaç kere gol atmak birazcık kötü oluyor. Evet. Gol olamadı.
Arkadaşlar sezon maçında da bazı şey olabilir. Bundan sonra dostluk maçı da sizlerle yapamayacağım. Aslında yapmak isterdim ki 2-1 oldu arkadaşlar. Birazcık zor oldu biliyorum. Evet. Şöyle ara pas vereceğim. Şuradan şut. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse gol oluyordu. Ben böyle şeyleri çok denedim. Hatta birkaç kere gol olmuşluğu bile var. Hatta ben bunu kıta kupasında yapmıştım. Kıta kupasında. Ama diğer çarımdaydı bu. Şimdi oyuna yeni baştan girdiğim için bir de şey oldu. Evet, sarı kart yemediğimize göre iyi. Devre arası. Evet, 2-1. Evet, düzenimize bakalım. Düzenimiz iyi gibi gözüküyor. Burada 63'lü falan varsa olur. Evet, 45. dakikadan devam ediyoruz arkadaşlar. Devre arasından olduğu için. Evet. Şuradan top çalalım. Faul yaptık. Ay, sarı kart yedi. Bu kötü oldu birazcık. Evet, birinci uyarı arkadaşlar. Herhangi bir şeyimiz yok. Hoppa. Şut. Köşe vuruşu arkadaşlar. Bize göre out, onlara göre köşe vuruşu. Top çalı uzun süre basalım. Top zaten bize gelmez sanırım. Arkadaşlar bu oyunu yenmek benim için iyi bir şey olabilir. Küme 2'ye atlayabilme şansım olabilir. Evet, bu yüzden birazcık iyi oynamaya çalışacağım. Ay, bu kötü oldu. Ben gol olacak sanmıştım. Ama kaleci ayağımdan aldı topu. Evet. Şuradan topu niye alamıyoruz? Yandan kaymayacağız arkadaşlar. Arkadan kayacağız ve hayır. Hayır hayır, gitmesin gitmesin gitmesin.
They're all under pressure with only a few minutes left. Here's the pass. There will be 2 minutes of added time.
Canımı sıktınız. Sen de sıktın. Sen hele hiç konuşma. Maç sonu arkadaşlar. 2-1 bitti maç. Evet arkadaşlar, yerlerimize şükrediyorum ben. Evet, serbest vuruş iki kere kullanmışlar. Bir tane sarı kart biz yemişiz. Kırmızı kart kimse yememiş. Güzelimiz o Salmaz. Drakes. Evet.